Atölyemizin bir kenarında unuttuğumuz mengenemizi ne yazık ki fareler kemirmiş. Bakın burada iki diş atmış buraya. Yetmemiş, bu fare eline çekiç almış. Bir de bu mengene sabitlediğimiz pabuçları yamultmuş. Öteki fare kardeş de alttaki sulu malzemeyi yemiş, görüyorsunuz. Sonrasında hemen firmaya ulaştık. Dedi ki mengenemizi fareler yedi, böyle böyle oldu, anlattık durumu. Bu arada firmanın elinde bağlantı pabuçları mı dersin, asansörler mi dersin, en sevdiğim bu arada. Benim işimi çok kolaylaştırıyor. Bütün bağlantı elemanları firmada mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ulaşmak isteyenler açıklama kısmına ekleyeceğim. Mengenemiz tamir edildikten sonra bize böyle kısa bir video atıyorlar. Gördüğünüz gibi mengenemiz şıkır şıkır çalışıyor. Her tarafı taşlanmış. Görüyorsunuz, taşlanmış hassas mengene bunlar. Sonrasında ürün bize geldikten sonra bir de dedik ki biz kontrol edelim. Baktık, mengenemizi gönderdiğimiz hasarlı olan yerleri biliyoruz. Bakın hepsi iyileştirilmiş. Yüzeyler taşlanmış. Buradaki sabitleme pabuçlarımız ise yenisiyle değiştirilmiş ve bize ulaştırıldı. İlginiz ve yardımınız için teşekkürler S H K Makina.